Evet değerli dostlar, bugün yine çok kadim bir problemimizi, meselemizi dilimin döndüğü kadarıyla ifade etmeye çalışacağım. Günlük yaşadığımız olaylar üzerinden mevzunun derinliğini, derinliğine inmeye çalışacağım inşallah. Şimdi malum kendi e, bireysel e, inisiyatif, inisiyatifim üzerinden meseleye yaklaşmaya çalışacağım. Çünkü e, e, yaşadığımız bütün bireysel ve de toplumsal problemler aslında bize o kadim geçmişi hatırlatıyor. İnsanlığın temel problemini hatırlatıyor. E, varoluşsal e, problemimizi, e, meselemizi izah ediyor aslında. E, ne yazık ki son zamanlarda e, çok uzaklaştık. Hakikatten çok uzaklaştık. Hakikati e, farklı yerlerde aramaya e, giriştik. Aslında hakikatin çok yakınımızda olduğu, aklımızın ucunda olduğu bir e, bir e, e, iklimde, bir vasatta biz e, farklı alanlarda hakikati aramaya koyulduk. Aslında çok önemli bir problem. Ben acizane önceden çok izah ettim, yani tekrarına girmeyeceğim. Cumhurbaşkanlığı adaylığım tamamen insanla, insanımıza bir mesaj iletmekti. Aslında çoğu insanın, daha doğrusu ilgili, entelektüel birikimi olan insanların bildiği bir şey aslında. Fakat bilip de ona uygun eylem geliştiremediğimiz, aksiyon geliştiremediğimiz bir şey. Ona göre hakikati inşa etmediğimiz bir şey aslında. Nedir o? Şudur. İşte ben aday oldum Cumhurbaşkanlığına. Tabii haklı olarak şu ana kadar alıştıkları bir kültür var. Bir ahlak var. Bir gelenek var. Yani işte siyasi inisiyatifi aldı. Klasik anlamda Cumhurbaşkanı olmak istiyor veya da politik bir konum elde etmek istiyor gibi. Böyle düşününce sizden beklentileri farklılaşıyor haliyle. Ne yapacaksınız? Klasik kampanyalar yapacaksınız. Topluma kendinize deklare edeceksiniz. Ya da o anlamda da e, politik kültürün size e, sizi icbar ettiği, sizi zorladığı bazı e, eylemsel girişimlerde bulunmanız gerekiyor. Baştan söyledim, bunların hiçbirisini yapmayacağım.
Ben mümkün olduğu kadar mesajımı videolarla, yazarak ifade etmeye çalışıyorum, duyuruyorum. Nasıl bir inisiyatif aldığımı, alma niyetinde olduğumu ifade etmeye çalışıyorum. Anlaşılıyor veya da anlaşılmıyor. Ama o benim problemim değil. Benim problemim bildiklerimi, aklettiklerimi, doğru olduğuna inandığım şeyleri topluma duyurmaktır. Üzerimdeki mazereti kaldırmaktır. Psişik engelleri aşmaktır. Evet, bizi engelleyen, bizi bağlayan e, şeylerimiz var. Psikolojik engellerimiz var. Dünyamızı sarsan, e, sınırlayan, bir türlü kaldırmaya cesaret edemediğimiz engellerimiz var. Yani Türkiye'nin problemlerinin en ağırlaştığı bir dönemde, en ağırlaştığı bir dönemde elini bu bu problemin altına koyma e, niyetini, iradesini açıklayan bir insanın ne olduğunu düşünebilirsiniz? Yani ben ilk önce şahsen kendimi bir başkasının yerine koyarak söylüyorum, deli derim. Yani akıllı adamın yapacağı bir şey değil. Neden? Bu kadar giriftar bir meselenin, ya daha doğrusu meseleler yumağının altına elini sokmak, elini koymak nasıl bir e, hissiyatın eseri olabilir? Akıllı adamın işi olabilir mi? Yani akıllı adam gönüllü, iradeli bir şekilde bunu talep edebilir mi? Hayır. Peki deliler yapar mı? Evet, yani insanın deli tarafının tutması. Yani tabiri caizse problem o halde, o, o hale gelmiş ki, öyle bir kar yumağı haline gelmiş ki sizi altına almış ve siz sizi adeta icbar ediyor. Diyor ki, evet, iklim sizi böyle bir inisiyatif almaya zorluyor. Hayatta e, yaşadığı sürece e, her insanın hayatında belki zaman zaman bu tür e, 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 inisiyatif alma e, zor, e, zorunlulukları e, çıkar önüne. O an alırsa alır, almazsa kaybetmiş olur. Ve tarihe, tarihe mazeret bırakmaz. Tarih bugünleri yazacak. İnsanlığın yaşadığı o muazzam trajedi yaşayacak. Hay o trajediyi sadece ekonomide ve politik bir takım e, şeylerde arayanlar.
mülahazalar üzerinden izah etmeye çalışanlar. Hayır, vallahi siz bilmiyorsunuz. İnsanlık büyük bir trajediyi yaşıyor. Daha doğrusu insanımız daha da yakın planda gördüğümüz manzara. Bu trajediyi bilmeden sadece ekonomi endeksli bir mesele yaklaşım aslında o kocaman bize doğru gelen Çin, o kar topunun şeyini görememektir, cesametini görememektir. E tek peki sen nasıl görüyorsun diye sorar. Çok mu akıllısın filan? Hayır, bu mevzuda çok akıllı olmaya gerek yok. Önemli olan burada hakikatin bilgisini, insanlık macerasının nasıl işlediğini bilmektir. Yani fennin yasaları olduğu gibi sosyal yasalar da aynı şekilde cereyan ediyor. Sebep-sonuç ilişkisi bağlamında gelişiyor. Birbirinden bağımsız değil. Hakikatten bağımsız değil. E bunu, bunu bilen bir insan olarak, yani herhalde bu konuyla ilgili olan çoğu insanın bildiği bir şey. Yani ben çok akıllı olduğumdan değil. Fakat otuz yıllık bir geçmişim var. otuz yıldır olayları, olayları yakın planda gözlemliyorum. Eleştirilerimi getiriyorum. Ki yakında inşallah onu kitaplaştıracağım. Yani basit bir taraftar olamadım bugüne kadar. Olmadım bugüne kadar. Herhangi bir siyasi görüşe, herhangi bir örgüte. Çünkü bunun özgürlüğümü kısıtladığı kanaatine eriştim. Onun için birey olarak uhdeme düşenleri yapmaya çalıştım. Onun için de çevremde <laughs> çok garipsendim. Yani dün böyle düşünüyordum, bugün böyle düşünüyorsun. Aslında düşüncemin dinamiklerinde, e, temel kalıplarında bir sıkıntı yok, bir sorun yok. Sadece gündemin, zamanın önümüze çıkardığı problemin mahiyeti değiştiğinden dolayı elbette ben de o mahiyete uygun bir e, şey geliştirmeye çalışıyorum. Bir çare geliştirmeye çalışıyorum. Problemi çözmeye yönelik bir inisiyatif geliştirmeye çalışıyorum. Tabii ki algı, algılar bu anlamda çok yeterli değil maalesef. Zaten problemimiz de bu. Meseleleri algılamakta ve izah etmekteki e, şeyimiz, sıkıntılarımız günlük siyasete odaklanmış bir anlayışla bakıyoruz meseleye. O ona onu dedi, bu buna onu dedi. Vay sen nasıl böyle dersin, vay sen şuna ne dersin diye geçirdiğimiz zamanlar.
Yani şimdi gel de gel de hayıflanma. Ben bir ses duyurdum. İşte neyse kısıtlı da olsa medya yazdı filan. Hadi iktidar medyasını geçtim. Muhalefet medyası demez mi ki? Arkadaş hadi seni de bir çıkaralım ya, ne diyorsun? Senin de sesini topluma duyuralım, ne diyorsun? En muhafazakarından en şeyine kadar. Kimse buna maalesef şey yapmadı. Çok cüzi. O arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Bana söz söyleme hakkı verdiler. Bana ha, hazurun karşısında kendimi ifade etme imkanı verdiler. Onlara teşekkür ediyorum ama çok e, tekliflerim olmasına rağmen ve e, o tekliflerimin olumlu karşılanacağını düşündüğüm nice insanlar maalesef cevap veremediler. Niye? Bakıyorum, yani şimdi ismini telaffuz etmeyeyim yani. Güya işte neyse. Şeyde bulunan medya organları, muhalif konumda bulunan medya organları. Yani yine isim telaffuz etme. Bu benim anlayışım. Lüzumsuz, gereksiz o kadar işte meseleleri çok aman aman işte o kaotik iklimin içerisinde, o e, bilgi dezenformasyonu içerisinde işte bir şekliyle aman aman çok şey kesilen o insanları her gün çıkarıyorlar ekranlarına. Ama hayata dair çok önemli iddiaları olan bir insanın ekranları kapatıyorsun. Bunun hesabı, bunun hesabını ben sormayacağım. Bunun hesabını size inandık, inandığınız o güç, o kuvvet soracak. İmkanlarınızı hakkın ve adaletin, hakikatin anlaşılmasına değil, günlük siyasetinize hizmet edecek nitelikte kullandınız. Biz kazanırsak her şey toz pembe olur. Öyle değil aslında. Öyle değil. Kazanmak bireysel değildir, kolektif bir anlayışın ürünüdür. Toplumun büyük çoğunluğunun onu talep etmesiyle mümkündür. O her neyse, o hakikat neyse, sizin ifade ettiğiniz o hakikat olmayabilir. Yani ben o e, sayıkla, o düşünceyle aday oldum. Cumhurbaşkanı adayı. Ne kadar zor olduğunu, bu aldığım inisiyatifin ne kadar ağır bir e, sorumluluk gerektirdiğini bilmiyor değilim. otuz yıllık bir deneyimim var. otuz yıllık bir gözlemim, müşahedem var yakın planda. Tabii ki ağır. Tarihsel olarak onca örneği okudum ben. Oturdum önüme koydum bu devlet adamlarının bibliografyalarına baktım. Nasıl sıkıntılarla karşılaştık, nasıl aştıklarını. Elbette kolay değil. Yani ben keyfimce aman işte biraz da Cumhurbaşkanı adaylığına soyunayım, işte öyle bir e, misyon takınayım. Hayır.
He, bir de hani şunu da yapsam bunu. Yok hayır diyorum. Ben sesleniyorum. Sesimi duyuracak olan da sizsiniz. Ben kendi üzerimdeki sorumlu mesuliyeti atmaya çalışıyorum. Ve klasik siyaset asla yapmayacağım. Yani o klasik e, olumsuz örnekleri tenkit ettiğim, kabul etmediğim örnekler üzerinden kendimi ifade etmeye çalışmayacağım, gayret etmeyeceğim. Benim buradaki temel e, sorumluluğum bildiklerimi size duyurmaktır. Düşündüklerimi size duyurmaktır. Yapmak istediklerimi size duyurmaktır. Ha, neticede olmaz. İnan zerre kadar şey duymam, üzüntü duymam. Ki zaten öyle aman aman bir <laughs> şey umuda sahip değilim. Yani, yani e, zahir sebepler üzerinden, görünür sebepler üzerinden böyle bir e, umuda sahip değilim. Ama şuna inanıyorum. Ama şuna inanıyorum. Hakikat mutlaka galip gelecektir. Doğru mutlaka galip gelecektir. Ama bugün ama yarın. Zaten bu umuttur ki bizi canlı tutuyor. Bizi mücadele alanında diri tutuyor. Bu umudu da kaybedersek zaten her şeyimizi kaybetmiş, yaşayan ölüler haline geliriz. Yani bu videoları onun için yapıyorum. Yani beni lütfen klasik siyaset anlayışı içerisinde değerlendirmeyin. Yani veya da aldığım misyonu, aldığım inisiyatifi böyle lütfen değerlendirmeyin. Ben de çok üzülüyorum. Ve yani büyük çoğunluğun böyle düşündüğünü görüyorum ben. Bana bazen espriyle, bazen farklı bir takım e, yöntemlerle e, ima ediliyor veya da direkt söyleniyor. Bu beni üzüyor tabii ki yani. Yani ki, aldığım inisiyatifin böyle e, e, karşılık bul- bulmasını, böyle düşünülmesi elbette beni üzüyor. Ben günlük siyaseti şey yapmıyorum. Asla bu siyaset kültürüne ittiba etmiyorum. Bu siyaset kültürüne, siyaset kültürüne ne itibar etmiyorum. Yanlış buluyorum. En büyük hastalık bu. Çıkıyor ekranlara, aman aman muhaliflerine karşı, neyse mevcut iktidara karşı asıyor, kesiyor filan. Hayır, bu çözüm değil. Göreceksiniz bu çözüm de olmayacak. O umut bağlanılan, çoğunluğun şu anda umut bağladığı, aman aman işte ancak bu bizi kurtarır dedikleri şey size kurtuluş temin etmeyecek. Vallahi de etmeyecek, billahi de etmeyecek. Bu açık net. Sizi, sizin kendi iradeniz, kendi eylemleriniz ancak kurtuluşa götürecek. Bu iktidar zulmünden kurtaracak.
Bunu, bunu böyle düşünmedikten sonra modern kurtarıcılar e, bekleyerek siyasal bir şirkin içerisine gir, girdiğimizi lütfen e, hatırlayalım. Dikkati onun üzerine yoğunlaştıralım. Siyasal şirke düşmeyelim. Ne demek istediğimi herhalde anlamışsınızdır. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Biraz acı oldu ama hakikat zaten acı bir şekilde anlatılır. Arkasından gelecek mutluluklar, arkasından gelecek müjdeler arkasından gelir. İlk önce olumsuzluk söylenir. Dağın arkasındaki tehlike gösterilmeye çalışılır. Ona göre tedbiri alıp ona göre onu, o tehlikeyi karşılamaya hazır olmak lazım. Hepinize iyi günler diliyorum.